Yutamuna ta'ama ala hubbihi miskinen ve size bu ta'amı, bu yiyeceği biz e, bu ta'amı miskine, yetime ve esire veriyoruz, yediriyoruz. Miskin bir yerden diyelim ki biz şimdi bu sincandan çıktık, Sinop'a gideceğiz. Sinop'a gideceğiz. Hepimiz. Bu şu tayfanın tamamı akraba, amca, dayı falan şöyle iki, üç dededen, beş dededen çıktık yola gidiyoruz. Bir kervanla yola düştük gidiyoruz. Yola gidiyoruz. Biz Nablıhan'dan oradan buradan giderken siz hepiniz gittiniz. Ben kaldım. Kervan devam etti. Ben geride kaldım. Seferinden vazgeçtim. Yolculuğumdan vazgeçtim. Ben dedim ki yoruldum. Gitmeyeceğim. Bu adamlar iyi değilim, bu bir böyle konuşuyor, o böyle ayağını uzatıyor, o öbürü ben konuşurken dinlemiyor, öbür göz kaş yapıyor, bilmem ne yapıyor falan. Bir sürü bahaneler, oradan buradan işte devem iyi değildi, <laughs> benim gündemim kötüydü, hava soğuktu, kar yağmadı, çok soğuk, donuyorum, ayakkabım delik falan. Neyse işte patronum bana bunu dedi, deve süren adam şunu dedi, neyse. Bir sürü gerekçelerle bu yolculuktan vazgeçtim, ben orada kaldım ve sizler devam ettiniz seferine devam edene göre geride kalan adama miskin denir. Seferinden geri kalan adama, seferini yarıda bırakan adama miskin denir. Böyle yoksuldur, parasızdır falan falan anlaşılmaz. Ev miskinen zâ metrabe. Turab, turab. Yani fekku ragabe ev idamun fi Zihi meshabe, öyle mi? Var mıydı hafız bu suyatı? Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma'adrake man akaba. Fekkura ve evi da'anun fi yevmi zihi meshabe. Yetimen da makrava, ev miskinen da metalaba. O miskin yahut şunları şunları fekkura gabe omuzlarından yükü kaldırmak demek? Yükü kaldırıp hafifletmek dedik yükünü kaldırıyorsun. Nasıl bir yük? Bu adam dünyayı mı taşıyor? Diyelim ki ben gibi bir adam aciz, miskin, öyle bir yük taşıyorum ki üzerimde taşıyamıyorum artık. Ben eziliyorum bu yükün altında. Ne ruhsal, düşünsem, bir sürü meseleler var. Savrulduğum, fırtınalarla koşturdum. Bu adam tutuyor bana. Diyor ki, ev miskin zahmet abi. Bu öyle ki toprak gibi, toprakla bir toza toprağa karışmış hali halde gibi yani darmadağın olmuş adam sefere devam edemiyor. Geride kalmış ama adam paramparça. Metrabel kelimesinin iki tane manası var. Turak kelimesi buradan geliyor. Bir toza toprak karışmak, toz toprak yeryüzü yani böyle mütevazi, alçak anlamında söyleniyor ama esas zengin ve mala hiçbir şeye ihtiyacı olmayan anlamına geliyor. Yani ev miskinen za metrabel şu mal, mülk o kadar sahip ki adamın o kadar zengin ki dünyadan artık istediğin bir şey yok. Bu adamın miskinliğinden bahsediliyor. Türkçe'de çevrildiği, bize böyle kulağımıza iliştirdikleri gibi yoksul, kimsesiz, yolda kalmış, aciz falan adam değil miskin. Tam tersine malı, mülkü, her bir şeyi yerinde olan ama Allah'a kulluk seferinden geri kalmış adam demek. Ve yemeği ona yedirin. Yemeği ona yedirin diyor bak. ve وَيُتَعْمُونَ تَعَامَ عَلَى حُبِّهِ en çok sevdiği yemeği buna yediriyor. Kim o? Miskin. Miskin demek ki bir, seferinden geri kalan adam demek. Yolculuğundan geri kalmış, kulluktan düşmüş, acziyet haline gelmiş. Allah şu insanları, kendi kullarını şöyle miskin olsun diye yaratmadı. Şu, şu, şu de hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak kendi ruhundan üfürdü. Onu böyle canlı ve mükerrem kıldı. Eşrefi mahlûkat kıldı. Mahlûkatı ne? Neden böyle? Şöyle şöyle. Bunun için böyle kıldı. Dolayısıyla bu hale düşmüş, yenilmiş yolculuğundan şu gerekçelerle, bu gerekçelerle geri kalmış bu adama yemeğini yedirerek, ona yemek yedirerek, tağını ona yedirerek, sofrayı açarak yani onun üzerindeki örtüyü kaldırarak bir yeniden onu sofraya, sefere tekrar geri getirmek aslında ona sofra açıp yemek Belediye dönemi. İşte Maide suresindeki anlatılan sofrada kast yemek hem böyle karnını doymak anlamında peynir ekmek ne bileyim Karadeniz pidecisinden peynirli pide böyle kabul ve bir de böyle efendim başka ne vardı bir kıymalısı vardı. Ondan yedirirsin adama hem karnı doya hem de senin bu hangi niyet ve hangi sohbeti orada açtığın ve bu adamın hangi arızaları varsa ona da böyle nokta nokta koyarak yedirince o yedi yemek kendini o adama o halde kum bir izni emriyle yürüdüğü için o adam seferine şimdi diyecek ki adam ya ben bu kadar adamı ben mi doyuracağım? Ben dünyanın delisi, kelizi ben miyim? Enayisi ben miyim? Buna yemek yedireyim de bunları ben mi doyuracağım bu kadar adam? Bunu diyen adam ne kadar zamanlıdır? Feveylülle <laughs> musallim. Yazıklar olsun o el açıp da bana dua edenlere. Ne, ne söylediklerinden kendilerine haberi yok diyor ayette. Namaz kılmak değil yani buradaki Musab'in dua etmek anlamında. Hem Allah'ım bana bunu ver, bunu ver, bunu ver, onu ver, şunu da ver, bunu da ver, evde şu olsun, bu olsun, oğlum, kızım, gelinim, torun, torun, eşim olsun, büyük bürokrat olayım, zengin olayım, şunlar olayım. Her bir şeyi benden istiyor. Ama benim verdiğimi benim kullarıma vermekten ne kadar cimrilik ediyor. Ondan sonra da kendisini akıllı, bilgin ve eli tutkun adam, işlerini iyi yapan adam olarak ilan edip, öbürünü aciz ilan edip, ondan sonra öbürlerine de keriz ilan ederek bu işi temizlemiş olur. İkinci bir konuda, doldu mu süre? Hocam bir iki dakika. Tamam. Burasan ve Türkistan Fileri bu fütüvvet esasını daha sonra Ebu'l Hasan Harekan Hazretleri zamanında yani İmam Cafer Sadık Efendimiz'in torunlarından biliyorsunuz Ebu'l Hasan onun torunlarından ve o daha sonra da bu fütüvvet esasını yeniden kendi zamanına yeniden düzenlemiş ve esası yeniden nasıl buluşan ortaya koymuş ve demiş ki herkes sabah kalkar kendi işinin peşine koşar Ebu'l Hasan da kalkar Türkistan'dan Şam'a kadar hangi Allah'ın kulunun bir derdi var bunun peşine düşer. Onun için Allah'ın kullarına hiçbir ücret karşılık beklemeden ve onlardan bir teşekkür beklemeden de bu millet bunu bir bu fütüvet esasının akrabalar arasında nasıl gerçekleşeceği, nasıl hangi erkan ve yapılacağını şu konuştuğumuz mevzular etrafında uygulamış. Bu şu kadar Bulgarını, Rumunu, Kürdünü, Zazasını, Arabını, efendim bu kadar adamı bir arada tutacak adamları olduğu için onlara hizmet esasında bunlara yürümüşler. Ve tekkeleri, dergahları, mescitleri açmışlar, sofralarını açmışlar. Bu insan olmanın, Allah'ın kulu olmanın esasını konuşarak, anlayarak, kavrayarak tevhid esasında hiçbir kimseye kapılarını, kapılarını kapatmamışlar. Ebu'l Hasan Harekani'nin sofrası açıktır. Bu bizim soframızda hiç kimseye dini milleti sorulmaz e, demiş. Gelsin bu sofradan yesin. Çünkü herkes Allah'ın ayetlerine ve Allah'ın peygamberine e, dinlemeye layık. Öyle değil mi? Peygamber Aleyhisselam Mekke'ye geldiğinde Kur'an'ı kime okudu? Kime geldi peygamber ona? Mekke'de. Onlar iyi şeyi İsa'yı, Musa'yı yani İsa Aleyhisselam'dan gelen Havza'yı biliyorlar. Ayrıca kendilerine İsmail ve İbrahim'den geldiklerini de biliyor Mekkeliler. Kabe'de hac ediyorlar, kurban kesiyorlar değil mi? Bunlar öyle değil mi? <laughs> Namazda kılıyorlardı sabah akşam namazları da. <laughs> Peygamber Aleyhisselam Mekke'de 10 yıl boyunca açık davet, 3 yıl söyledim. 10 yıl boyunca bunlara davette anlattıklarından 10 tane mesele yoktur sayabileceğiniz. Mekkelilerden 10 tane değiştirmesini istediği on kalem yoktur. Ve okunan bütün sureler Mekkeli müşriklere okunmuştur. Niye? Allah'ın kulları Allah'ın kitabı müşriklere de okunur. Kafirlere de okunur. Yahudiye de okunur. Hristiyan da okunur. Bu kitap Allah'ın kitabıdır. Ve bu insanların tamamı da Allah'ın kullarıdır. Allah'ın elçisi, Allah'ın kullarına, Allah'ın kitabını okudur o böyle gizli saklı kendi aralarında evrende cemaatlerde dershanelerde orada bir şey yok yani açık Allah'ın kitabını Allah'ın kullarına okudu ve anlattı. Onun için de Allah'ın kullarıdır hizmet ettiğimiz. Allah'ın kulları Allah'ın kullarına hizmet ediyor. Evet. Ee, bununla ilgili şimdi soracağımız bir şey var mı? Evet, soru cevap kısmına ايش تبعك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا "إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كان مزاجها كافورا عيني يشرب بها عباد الله يفجرونها" يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان ويخافون يوما كان شره مستتيرا ويطعمون التعام ويطعمون التعام ويطعمون التعام على حبه مسكينا ويتيرا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا إِنَّا نَخَافُ مِنْ رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا فوقاهم الله شهر ذلك اليوم ولقاهم نظرته وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانيه عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم باليه من فضه واكواب كانت قواليرا قوارير من فضه قدروها تقتيرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أسابر من فضة وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا إِنَّ هَذَا كَانَ لَكُمْ إِنَّ هَذَا كَانَ لَكُمْ جَزَاءً وَكَانَ سَعْيُكُمْ وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تدع ولا تدع منهم آثما فاصبر لحكم ربك ولا تدع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأسيرا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلة وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة إن هؤلاء يحبون العاجل ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة كَمَا شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ سَبِيلًا وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا يُدْخِلُ مَن يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ وَالظَّالِمِينَ أَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا Buyurun. Evet arkadaşlar, e, sorusu olan arkadaşları alalım, e, isim, soy isim. kendinizi tanıtırsanız. Evet, Burak Burak, öncelikle hoş geldiniz. Ağzınıza sağlık için. İskinler için tanıtımda bulunurken, yani tanımda bulunurken e, bunların dünya malından artık alacağı kalmamış, doymuş insanlar olarak bahsettiniz. Şimdi bu insanlar çoğu zaman balesine para yetiremediğimiz yerlerde zaten yiyorlar. Bıldırcın kebapları yiyorlar. Hatta değişik şeyler çıktı. Şimdi çorbanın üstüne altın toza ekip yiyen insanlar var yani sırf zenginlikle. Yani doymuş bu insanlar. Biz ne gibi bir kırpidesiyle doyurup da bunu kendimize çekebiliriz, yoluna devam ettirebiliriz. Ki hani insanın hani doyumsuzluğu olmayabilir. Bazı insanlar kanaat etmez. Daha doğrusu insanların çoğunluğu gene de belki de hepsi diyebilirim kanaat etmez yani. Elinde bilinen şeyin hep bir daha fazlasını ister. Bir daha üstüne ister. Daha güzelini ister. Şimdi biz bu miskin dediğiniz insanlara ne verelim ki onlar da olmayan bize gelsinler? Yola tekrar sanırsınlar. Evet, şimdi o ayette oradaki ayeti. Bu aradaki, e, ayeti oradaki miskinin durumu anlatılıyor. Yani miskinin bir kısmı bu, la-metrabe olanlar. Ee, hiçbir şey, dünyalık hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, ihtiyacı kalmamış miskin. Ama genel olarak miskin, e, buradaki okuduğumuz suredeki miskinin böyle bir sınırlaması yok. Yani hani miskin denince ilk akla gelen yoksul, kimsesiz falan anlaşılıyor. Orası anlaşılsın diye o ayeti oradan anlattım. Miskin, normalde seferinden geri kalmış adam yani Bu kadar. Bir yerde yatmış, kalmış. Kalmış adam, artık kopmuş. Fakir de olur. Zengin de olur. Şöyle de olur. Böyle de olur. Onun için seferinden neden geri kaldığı kısmı önemli. Yoksa malı mülkü, o kır meselesi değil yani. Seferinden neden geri kalsın da bu aziyete düşsün? Bu kadar malı mülkü adamlar var emrinde çalışan bir adam, kulluktan, seferden neden geri kalmış olsun? Yani onun, onun için. Yani ikinci i̇kinci bir şey de, e, tabii tabi burada esas e, sıkıntılardan bir tanesi, bunu bir yemek gibi düşünmüş, düşünüyor oluşumuzdur. Yani sizin sofranızda siz bir sofra açtınız ve Hz. Sultan Ahmet Yesevi'nin kendi halifelerinden öğrencilerini bir yere gönderirken evladım git mesela diyelim Sincan'da bir sofra aç.